Sekizinci sorumuzu çözelim. Bir çiçeğin dikildikten sonraki boyunun yıllara göre değişimi grafikte verilmiştir diyor. Çiçeğin boyu düzenli bir biçimde arttığına göre beş yıl sonunda bitkinin ortalama boyu kaç santimetredir demiş. Öncelikle grafiğimizi incelersek çiçeğin, bitkinin boyu başlangıçta otuz santimetreymiş. altı santimetre uzuyor, otuz altı santimetre oluyor. Kaç yılda? iki yılda. Şimdi iki yılda altı santimetre uzuyorsa bir yılda yarısı kadar üç santimetre uzar. beş yılda yıl beş katına çıktığı için uzama miktarı da beş katına çıkar. on beş santimetre uzar. Bize beş yıl sonunda bitkinin ortalama boyu diyor. Bitkinin başlangıçtaki boyu otuz. beş yıl sonra on beş santimetre uzadığına göre şöyle beş yıl dersek boyu on beş santimetre daha uzayacağı için ortalama kırk beş santimetre olur. Cevap D seçeneği.